Herkese merhabalar. O çok beklediğimiz güncellemeyi Rockstar dün yayınladı.
You think I can't smell the blood on your hands?
Ee, normalde bu videoyu admin arkadaşlarımızla birlikte çekecektik ama dün oyuna girince hani ne konuşacağız, ne edeceğiz falan böyle bir kaldık. Yani güncellemede açıkçası şunu söylemek gerekir. Yani üç arkadaşımla da konuştum. Hepsinin düşüncesi aynı. Yani vasat bir güncelleme. Hiç beklenilen bir güncelleme değil yani. Bu kadar E, açık dünyası geniş olan bir oyunda tüccar mesleğiyle koleksiyon mesleğini birleştirip doğacı adında bir meslek çıkartmışlar.
I know what you've been doing.
Yani bu meslek tamamıyla para harcamaya yönelik bir meslek.
Well, I will certainly be keeping my eye on you.
Yani on K param vardı. on on buçuk küsürlerde falan dört dört buçuk K'yı yedi. Ee, onu söylemek gerekir ve meslekten bahsedelim. Mesela burada bir tane yılan var. R bir yaptığınız zaman single player'de biliyorsunuz hayvana çalışıyordunuz, öğreniyordunuz. Hayvanı öğreniyorsunuz. Aynı single player'deki mantık gibi işliyor. Hayvanı daha sonrasında e, Varmint Rifle ile özel mermisi var tabi. Bunda bu doğacı yerinden, store'undan alabiliyorsunuz veya kendiniz mermi yaratabiliyorsunuz, üretebiliyorsunuz. Hayvanları avlıyorsunuz. Hayvanları avladıktan sonra hayvanın yanına gidip e, kanını alıyorsunuz bir iğne yardımıyla. Daha sonrasında hayvanı canlandırıyorsunuz. Tabii bu işlemi yapmadan önce bu silahla bir bayıltmak lazım. Yani örnek şöyle bir göstereyim. Kırmızı yandıktan sonra ateş etmeyi bırakabilirsiniz. Hadi oğlum bayıl. Heh. Bayıldı. Şimdi bu şekilde kanını alıyoruz. Ve üçgen ile de şu arkadaş da alsın da bari. Almıyoruz. Almıyor. Şöyle de hayvanı <clears throat> canlandırabiliyoruz. Bu bize e, rol X P'si veriyor. Onun haricinde e, bir tane Elephant Rifle diye bir tane pompalı geldi. Pompalımsı tarzında bir tüfek, yani aslında uzak mesafeye de iyi atan bir silah. Çok kuvvetli. Onun haricinde yeni bir yay geldi. Ok geldi. E, silahın fiyatı beş yüz yirmi beş küsür dolar. Yanılmıyorsam. Okun da iki yüz yetmiş beş küsürlerdeydi. Yeni kıyafetler vesaire var. Bunlar dediğim gibi benim ilgimi çekmiyor. İlla beğenen arkadaşlar oyuna girip daha iyi deneyimleyebilir. Ee, son olarak yani diyeceksiniz bu kadar mı? Hemen hemen bu kadar. Şu store'dan da şunu göstereyim.
Poor creatures have done nothing To you. I have no interest in in any of this.
Ee, sağ aşağıda Missions bölümü var. Şu an açılmadı ama herhalde konuştuğu için şimdi açıldı. Ee, burada iki tane Legendary görevler var. Bunları da yapabiliyorsunuz.
So, a rare beaver has emerged, which I'd very much like you to track.
Bunları seçtiğiniz zaman işte dört yüz elli X P, işte elli dolar veriyor. Hayvanlarda ise işte bir dolar, bir buçuk dolar arası gitgeller yaşanıyor. Yani beklediğimiz bir güncelleme olmadı açıkçası. Yani dün oynarken oyunu e, dediğim gibi videoda çekecektik, çekemedik. Çünkü hani böyle deli dana gibi koşturuyoruz yani. Nereden başladık? Şu Strawberry taraflarında başladık. Yani Valentine'e gidene kadar herhalde bir, bir saat falan yemişizdir. O hayvan görüyor, onu alıyoruz. O onu görüyor, ona sıkıyoruz falan derken böyle saçma bir güncelleme olmuş. Oynatacak mı kendini? Yani bu oyunu sevenler oynar. Onun haricinde bu oyunu sevmeyen, bu oyundan haz almayan bu oyuna girip de oynamaz. Yani saçma bir güncelleme olmuş. Bir önce bir neden oyunu seviyoruz, oyunu seviyoruz. Ee, keşke şu hep beklenilen bölge, yine buraya geleceğim, buraya değinmek istiyorum yani şu Meksika. Herkes bir Meksika bekledi, Meksika, Meksika kaç aydır bekliyoruz. Açılmadı herhalde, açılmayacak gibi de duruyor. Artık tüm umutlarım bitti oyuna dair. Yani kendini oynatır mı, nasıl oynatır, neler yapılır, hani bize ne katabilir, hiçbir fikrim yok. Hani bana sorarsanız gelen güncellemelerde böyle olacak. Zaten beş gigabaytlık şeyi görünce, indirme uyarısını görünce dedim zaten yani bu güncellemeden pek bir şey beklememek lazım. Hayal kırıklığı oldu bizim için. Yani diğer arkadaşlar da öyle düşünüyor. Kaan dedi güzel dedi, <laughs> beğendi. En azından dedi zaman geçiriyoruz dedi. Emek abi biraz sinirlendi, saydırdı Rockstar'a. Yani aramızda böyle ufak tefek muhabbetler geçti. Keşke onları da alabilseydim videoyu ama dün olmadı. Belki ilerleyen zamanlarda güzel bir güncelleme gelirse umarım çekeriz. Sorularınız olursa Red Dead Redemption iki Türkiye Facebook grubumuza gelip orada soruları sorabilirsiniz. Seviyeli sohbet içeren bir grubumuzdur. Herhangi bir şekilde argo vesaire kabul etmiyoruz. İyi oyunlar diliyorum. Görüşmek üzere.